İkimiz durmadan tehlikeye atıyorsun. Hem kendini hem beni. Anlasana Savaş, korkuyorum.
Neden korkuyorsun ya? Ha? Neden korkuyorsun? Sahip olduğun gücün farkında değil misin sen? Kim sana bir şey yapabilir? Kim bana bir şey yapabilir? Biz özel insanlarız. Şunun farkına var artık. İstersek bütün dünyayı önümüzde diz çöktürürüz. Anla artık şunu. Sen de şimdi kalkmış iki tane polisten korktuğunu mu söylüyorsun bana?
Hayır. Sana bir şey olacak diye korkuyorum. Eğer büyük abi bu yaptıklarını öğrenirse canını okur senin.
Duymayacak ama. Çünkü ben intikamımı alana kadar o çeneni kapalı tutacaksın. Her şeyden önce abim yaptığının hesabını verecek. Anladın mı? Güzel. Zamanında ben acı çektim. Abim keyfini sürdü. Şimdi o acı çekecek. Ben de keyifle izleyeceğim.
Aylin, kızım ne oldu, neyin var?
Yok bir şey Mehmet abi, iyiyim.
Ya ne oldu sana? Biri bir şey mi yaptı?
Kimse bana bir şey yapamaz. Dokunanı öldürürüm nasıl olsa.
Aylin. Tilki. Ne yaptınız oğlum? Kavga falan mı ettiniz siz?
Yok bir şey.
Bir dakika dur.
Abi bırak gözünü seveyim ya.
Bak benim de canım sıkkın. Hadi gel gidelim, yürüyelim biraz, konuşalım. Hadi.
Aylin. Aylin canım. Ne oldu, iyi misin?
Aylin abla ne oldu? Ne oldu Sevgi teyze, yine kötü bir şey mi oldu?
Hayır hayır. Korkacak bir şey yok. Tamam. Ee, sakın korkup heyecanlanmayın. Bundan sonra biz varken kimse korkmayacak. Tamam mı? Güzel. Şimdi bahçeye çıkın. Bahçede bir misafirimiz var. Babanın çok eski arkadaşıymış. Gidip bir merhaba deyin ha? Hadi.
Aylin?
Yalnız kalmak istiyorum Sevgi abla, ne olur.
Neden ağladığını öğrenmeden hiçbir yere gitmem Aylin.
Şu an konuşacak durumda değilim.
Tamam. Sakinleşinceye kadar burada beklerim ben de.
Özür dilerim.
Neden kuzum?
Ağlamak istemiyorum ama elimde değil işte. Artık dayanamıyorum Sevgi abla.
Tilki. Canını sıktı değil mi?
Hayır. Hayır, onun bir suçu yok, yemin ederim. O benden uzak durmaya çalışıyor. Onun için böyle yapıyor.
Ne yapıyor?
Çağla'ya yaklaşıyor. Kıskandırmak için yapıyor biliyorum ama benim canım çok acıyor.
Tamam.
Söyle söyle deyip duruyor. İnandığımı söylesem ne değişecek ki? Ne fark edecek? Tamam, boş verdim. Olmaz yani. Siz izin verdiniz. Biz de nasıl yapacaksak artık. Kimseye çaktırmadan çıkıyoruz. Ee, elimi tutarsam ölür Sevgi abla. Bu korkuyla aşk mı yaşanır? Ben çok şey istemedim ki. Tek bir, tek bir gece korkmadan, çekinmeden onunla vakit geçirmek istedim.
Tamam kuzum. Tamam canım. Ağlama canım. Ağlama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.